Karakter kartı serisinin sanıyorum ki 5. karakterindeyiz. Bu karakterimiz aslında herkese yakın gelemeyecek bir karakter. Çünkü ne sağı belli ne solu belli diyebileceğimiz bir karakter. Bunu her yere çekebilirsiniz sanıyorum ki bu cümlemi. Dursun abi aslında biraz daha belli yaşadığı olaylar sebebiyle imana kendini bırakmış bir abimiz. Ve bulundukları ortamda, bulundukları çevrede aslında oranın bir takım huzurunu sağlayan da bir etken demek mümkün. Çünkü Dursun abi kitabı ilk okumaya başlayacağınız zamanlarda Akif'e öyle bir iyilik yapıyor ki benim kalbim yumuş yumuş olmuştu yazarken. Belki okurken sizin de olur. Şimdi burada hangi olay olduğunu anlatıp heyecanlı kaçırmak hiç istemiyorum. Ama Dursun abinin dinine bu kadar bağlı olması aslında bir yerden sonra Akif'e iyi gelecek. Belki diğer karakterlere de iyi geliyordur. Fakat onlar farkında değildir. Dursun abiye gelecek herhangi bir zevalde ne kadar önemli olduğunu ve bu huzurun ne kadar değerli olduğunu anlayacaklardır diye düşünüyorum. Dursun abi aslında biraz da arafta bir karakter. Videoyu ilk başladığımda söylediğim cümleden belki anlarsınız ne demek istediğimi. Arafta olan bir karakterimiz. Bulundukları ortamda biraz da bazı şeylerden kaçmak için farklı şeylere sığınan bir karakterimiz. Dursun abi yazarken kendimi kendim gibi hissediyorum diyemem. Çünkü bana oldukça ters ideolojileri takip eden ve bu ideolojileri bazen fırsata çeviren, ne gerekiyorsa o şekilde bir ideolojiye sahip gibi davranan <laughs> karakterlerimizden aslında biri. Dursun abiye bu sosyolojik meselemizi yüklememin sebebi kesinlikle onun karakteriydi. Ve çok iyi kaldırıyordu bu olayı. Ben de değiştirmedim. Okuyup göreceğiz. Seviyorum veya sevmiyorum diyemeyeceğim hiçbir karakterime.
<laughs> Aslında. Ama Dursun Efendi ile aramızda biraz dağlar var diyebiliriz. Bazı sebeplerden ötürü. Çünkü ister istemez ne kadar iyi kalpli de olsa ve zamanında Akif'e iyiliği de dokunmuş olsa bir süre sonra konuşmaları bile Akif'in daha da batmasına sebep olacak diyebiliriz. Bu kadar spoiler Dursun abi için yeterli. <laughs> Beşinci yan karakterimiz Dursun Efendi'ydi. Onun da süresi doldu. Umarım kitabı okurken sizler Dursun abi seversiniz ve ön yargılı olmadan yaklaşırsınız. Çünkü belki de bazılarının ideolojisine uyacak bir adamdır kendisi. Yani bakacağız ve göreceğiz Dursun abi. Bu kadardı 5. karakter kartımız. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum.